Merhaba sevgili öğrenciler, ben Fencimali. Bu videomda 7. sınıflar 2. dönem 1. yazılı örnek soru çözümleri gerçekleştireceğiz beraberce. Kanalımda geriye dönük de 2. dönem 1. yazılı örnek soruları mevcut. Onlara da bakarak yazılıya hazırlık yapabilirsiniz sevgili öğrenciler. Birinci soruyla başlıyoruz sevgili öğrenciler. Aşağıda sembolleri verilen elementlerin isimlerini, isimleri verilen elementlerin sembollerini karşılarına yazınız demiş. İlk sembolümüze baktığımızda He sembolünü görüyoruz. Bu sembolün adı helyumdur. Helyum elementidir. Na sembolüne baktığımızda bu da sodyum elementi olarak karşımıza çıkar. P elementi ise fosfor elementidir diyeceğiz. Diğer tarafta demir elementini vermiş. Demir elementinin sembolünü yazmamızı istemiş. Demir elementinin sembolü Fe'dir. Argon elementinin sembolü ise Ar olarak ifade edebiliriz. Karbon elementinin sembolüne de C diyebiliriz. Böylelikle sorumuzu doğru bir şekilde cevaplamış oluyoruz. İkinci soruya baktığımızda amonyak bileşiği ile ilgili aşağıdaki kart hazırlanıyor demiş sevgili öğrenciler. Bileşik adı amonyak demiş. Yapısında bulunan atomlar 3 tane nokta nokta yani bir atomu, bir tane de nokta nokta yani iki atomu bulunuyor demiş. Karttaki 1 ve 2 numaralı bölümlere hangi elementler yazılmalıdır? Öncelikle şunu söyleyeceğiz sevgili öğrenciler. Amonyak bileşiğinin formülü nedir? NH3, NH3 diye de ifade edilir. Bu da bir tane N, 3 tane de H atomu anlamına gelir. N atomunun adı, elementin adı azot. H elementinin adı ise hidrojen. Dolayısıyla 3 tane bir atomu bulunur demiş. 3 tane hidrojen atomu vardır. Dolayısıyla 1 numaralı bölüme hidrojen yazacağız. 2 numaralı bölüme ise bir tane iki atomu bulunuyor demiş. Bir tane azot atomu bulunuyordu. Dolayısıyla 2 yazan bölgeye de azot ifadesini yazacağız. Böylelikle doğru yapmış olacağız sorumuzu. Geldik 3. soruya sevgili öğrenciler. 3. soruda 3 farklı maddenin tanecik modeli şekillerde gösterilmiş. Verilen tanecik modellerinden hangileri saf maddeye aittir diyor. Saf maddeler sevgili öğrenciler elementler ve bileşiklerdir. Karışımlar ise saf madde değildir. Birinci modele baktığımızda burada iki farklı atomdan oluşan bir bileşik molekülü görüyorum ve içerisinde sadece aynı tür bileşik moleküllerinden oluştuğu için birinci model bir saf maddeyi gösterir.
İkinci modelde ise aynı atomlardan oluşan bir molekül görüyorum. Biz buna element molekülü diyoruz ve tamamı aynı element moleküllerinden oluştuğu için bu da saf maddedir. Üçüncü maddeye baktığımızda iki tane farklı atom görüyorum. Yeşil ve mavi renkli, boyutlarda farklı olan atomlar ve bunlar birbirinden ayrı şekilde ve homojen her yere aynı oranda dağılmamıştır. Dolayısıyla bu karışıma ait bir model olup saf madde değildir. Dolayısıyla cevabımız buradaki saf maddelere ait olan 1 ve 2 olmalı diyeceğiz. Dördüncü soruda sevgili öğrenciler iki tane düzenek vermiş bize. Düzenek içerisinde 100'er gram su, 10'ar gram toz şeker ve 30 derece birinci düzenek 30 derece sıcaklıkta, ikinci düzenek 50 derece sıcaklıkta vermiş. Açıklamada da diyor ki çözünme hızına sıcaklığın etkisini araştırmak isteyen bir öğrenci yanındaki şekildeki düzenekleri hazırlıyor. Buna göre öğrencinin kurduğu bu deney düzeneklerindeki bağımlı, bağımsız ve kontrol değişkenlerini yanlarındaki boşluklara yazınız demiş. Burada baktığımızda biz neyin etkisini araştırıyormuşuz sevgili öğrenciler? Sıcaklığın etkisini. Peki iki deney düzeneğinde farklı olan ifadeler hangisi? Sıcaklık. Birinde 30 derece, diğerinde 50 derece. O zaman biz şunu diyeceğiz. Bağımsız değişken deneyde bizim değiştirdiğimiz, etkisini gözlemlediğimiz değişkendir. Dolayısıyla burada farklı olan sıcaklık olduğu için bağımsız değişkene sıcaklık diyeceğiz. Peki sıcaklığın etkisini gözlerken deney sonunda hangisinde şekerin daha hızlı çözündüğünü söyleyebiliriz? Elbette ki ikinci düzenekte sıcaklık daha fazla olduğu için toz şeker orada daha hızlı çözünecektir. Sonuç olarak da biz burada çözünme hızını görmüş oluyoruz. Dolayısıyla bağımlı değişken burada çözünme hızıdır diyeceğiz. Kontrol değişkeni olarak her iki deney düzeneğinde de aynı olanlardır. Bunlar da nedir? 10'ar gram toz şeker, yani şeker miktarı. Sonra suların miktarı aynı. Su miktarı. İkisi de su olduğu için buraya sıvı cinsi de yazabiliriz. Bunlar da aynı olup kontrol değişkeni olarak ifade edilebilir. Beşinci soruya baktığımızda 5. soruda aşağıdaki karışımları homojenlik ve heterojenlik durumuna göre sınıflandırıp hangi yöntemle ayrıştırıldığını altına yazınız demiş sevgili öğrenciler. Birinci örneğimize baktığımızda tuzlu su karışımı görüyoruz. Tuz suyun içerisinde çözünerek her yere aynı oranda dağılır. Bu yüzden homojen bir karışımdır. Tuzlu su karışımını ayırmak için de biz buharlaştırma yöntemini kullanırız. Bu yöntemle su buharlaşır, kabın dibinde tuzu elde ederiz. Dolayısıyla yöntem olarak buraya buharlaştırma yazabiliriz. İkinci örneğimize baktığımızda zeytinyağı su karışımını görüyoruz sevgili öğrenciler. Zeytinyağı su birbiri içerisinde karışmayan ve farklı duran sıvılar olup heterojen görünüme sahiptir. Heterojen görünümdeki bu iki sıvıyı ayırmak için biz burada ayırma hunisini kullanırız. Ayırma hunisi diyeceğiz. Böylelikle zeytinyağını sudan ayırabiliriz. Alkol su karışımına baktığımızda alkol de su içerisinde çözünebilen bir sıvı olup homojen karışım ortaya çıkartır. Birbiri içinde çözünen iki tane sıvıyı da bizler ayırmak için damıtma yöntemini kullanırız. Böylelikle 5. sorumuzu da tamamlamış oluyoruz. 6. soruya baktık sevgili öğrenciler. Aşağıda verilen atık maddelerden geri dönüştürülebilenleri ve dönüştürülemeyenleri işaretleyiniz demiş. Maddelere baktığımızda eski gazete demiş. Gazete bir kağıt atıktır ve bu gazeteler, kağıtlar geri dönüştürülebilen malzemelerdir. Dolayısıyla geri dönüştürülebilir diyeceğiz. Metal kutular, kullanılmış olan metal kutular da yine eritilerek tekrardan metal haline getirilebilir. Dolayısıyla geri dönüştürülebilir. Yemek artıkları sevgili öğrenciler, yemek artıklarının geri dönüşümü söz konusu değildir. Dolayısıyla geri dönüştürülemez diyeceğiz. Pet şişeler de plastik şişelerdir ve bu şişeler de yine plastik atık olarak toplandığında geri dönüştürülebilir ve tekrardan pet şişe olarak kullanılabilirler. Yağlı peçeteye geldiğimizde peçete, ıslak mendil gibi malzemeler geri dönüştürülemezler. Kağıtlardan da yağlı kağıt, yani yiyecek bulaşmış kağıtlar da geri dönüştürülmesi söz konusu değildir. Dolayısıyla geri dönüştürülemez diyeceğiz sevgili öğrenciler. 7. soruya bakıyoruz şimdi. 7. soruda aşağıda bulunan tişörtleri üzerinde isimleri yazılı olan öğrenciler giymektedir. Öğrenciler bu tişörtlerle yaz günü güneşin altında aynı anda bekleyerek bir deney yapıyorlar. Öğrenciler güneş altında 30 dakika boyunca bekliyorlar. Buna göre öğrencilerin terlemeye başlama sürelerini büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Şimdi buradaki renkli tişörtler güneş ışığı altında kaldığında güneş ışığını belli bir miktar soğuracaklardır. Dolayısıyla kim ışığı daha çok soğurursa vücut sıcaklığı o öğrencinin daha fazla artacaktır. Daha fazla artması da onların daha çabuk terlemesini sağlayacaktır. Burada siyah, beyaz ve yeşil renkli tişörtler görüyoruz. Ahmet, Hakan ve Bekir'in üzerinde. Siyah renkli tişört ışığı daha çok soğuracağından dolayı Ahmet'in vücut sıcaklığının daha çabuk artmasını bekleriz. Bu da Ahmet'in daha çabuk, daha kısa sürede terlemesine yol açacaktır.
Bu üç renk içerisinde beyazın ışığı diğerlerine nazaran daha az soğurup daha çok yansıttığını gözlemleyebiliriz. Dolayısıyla Hakan'ın vücut sıcaklığı diğerlerinden daha geç artacaktır. Bu da Hakan'ın terleme süresini daha uzun olmasını sağlayacaktır. Bu yüzden bize de terlemeye başlama sürelerini büyükten küçüğe doğru sıralamamızı istediği için beyaz renkteki tişört ışığı en az soğuracak. Dolayısıyla Hakan'ın terleme süresi en uzun olacaktır diyeceğiz. Dolayısıyla Hakan, daha sonra yeşil tişört beyaza göre biraz daha fazla soğurur ama siyaha göre daha az soğuracağı için Bekir'in terleme süresi Hakan'dan daha az ama Ahmet'ten daha fazla olacaktır. Ahmet ise siyah renkli tişört giydiği için ışığı daha çok soğurup vücut sıcaklığı daha çabuk artacak. Daha kısa sürede terlemeye başlayacaktır. Böylelikle Ahmet en çabuk terleyen öğrenci olacaktır ve en kısa sürede Ahmet terlemiş olacaktır. Böylelikle 7. soruyu da tamamlamış oluyoruz. Geldik 8. soruya sevgili öğrenciler. 8. soruda farklı renklerde boyanmış zeminlerin üzerine farklı renkte ışıklar gönderilmektedir. Buna göre siyah görünen bölme sayılarını yanlarına yazınız. Sevgili öğrenciler, burada dörder bölme vermiş cisimlerde, üzerlerine de mavi, yeşil ve kırmızı ışık göndermiş. Biz biliyoruz ki cisimler kendi içinde bulunan renkler varsa bunu yansıtırlar, kendinde olmayan renkleri soğururlar. Soğurup yansıtmaz ise ışığı o cisimlerde ne renk görülecektir? Siyah. Dolayısıyla biz burada birinci şekle baktığımızda beyaz bölmeye mavi ışık geldiğinde beyazın içinde mavi renk olduğu için mavi ışığı yansıtır ve bu bölme mavi görünür. Kırmızı cismin içinde mavi renk var mıdır? Yoktur. Dolayısıyla kırmızı renkli cisim mavi ışığı soğurur ve yansıyan ışık olmadığı için o zaman ne deriz? Kırmızı renkli bölüm siyah görülecektir. Yeşil renkli bölüm de yine mavi ışığı üzerine düştüğünde yeşilin içinde mavi olmadığından dolayı mavi ışığı soğurur ve yeşil bölme de siyah görülür diyeceğiz. Mavi renkli cisim mavi ışığı kendi renginde olduğu için yansıtır. Göz bunu mavi renk görür. Dolayısıyla birinci şekilde kırmızı ve yeşil bölmeler mavi ışığı soğuracağı için gözler tarafından siyah görülecektir. Yani biz buraya iki bölme siyah görülecektir diyebiliriz. İkinci şekle baktığımızda yeşil ışıkla aydınlatılıyor. Burada mavi cisim içerisinde yeşil ışık barındırmadığı için göz burayı ne yapar? Siyah görür çünkü yeşil ışığın tamamını soğuracaktır. Kırmızı renkli bölme de yine yeşil ışığın tamamını soğurur.
Bu bölmede siyah görünür. Siyah bölme zaten yeşil ışık altında yine siyah görülecektir. Çünkü içerisinde mavi yoktur. Beyaz bölmenin içerisinde yeşil ışık olduğu için yeşil ışığı yansıtır ve göz burayı yeşil görür. Dolayısıyla burada siyah görünen bölme sayısı ise 3 olarak karşımıza çıkıyor. Son bölmeye baktığımızda buradaki bölmelerde kırmızı ışıkla aydınlatılıyormuş. Kırmızı renkli bölme kırmızı ışık altında kendi rengi olduğu için kırmızıyı yansıtır ve göz bunu kırmızı görür. Sarı renkli bölmenin içerisinde sarı kırmızı ile yeşilin karışımıdır sevgili öğrenciler. Yani sarı rengin içinde kırmızı da vardır. Dolayısıyla kırmızı ışık geldiğinde kırmızıyı yansıtır. Göz buradaki sarı bölmeyi kırmızı renkte görür. Mavi bölmenin içinde kırmızı renk olmadığı için kırmızı ışığın tamamını soğurur ve burada bölme siyah görünecektir. Yeşil renkli bölme de yine kırmızı ışıkla aydınlatıldığında kırmızı ışığın tamamını soğurur ve yansıyan ışık olmaz. Bu bölmede siyah görünür. Böylelikle iki bölmenin siyah görüneceğini söyleyebiliriz. Bu şekilde soruyu doğru yapmış oluruz. 9. ve son soruya geldik sevgili öğrenciler. Burada da güneş enerjisinin günlük hayattaki kullanım alanlarına 3 tane örnek vermemiz istenmiş. Bu noktada 3 örnek verecek olursak evlerde damlara kurulan gün ısıları sayesinde su ısıtmada güneş enerjisinden yararlanabiliriz sevgili öğrenciler. İkinci olarak elektrik enerjisi üretiminde güneş panelleri konularak elektrik o panellerde elektrik enerjisi üretiminde ve son olarak da seracılıkta ısıtmada kullanılabilir diyeceğiz. Seracılıkta ısıtmada kullanılabilir. Bunlara ek olarak sevgili öğrenciler günlük hayatımızda güneş ocaklarında da yine güneş enerjisinden faydalanabiliriz. Veya güneş paneli konulmuş sokak aydınlatmalarında veya trafik lambalarında yine güneş enerjisinden faydalanarak günlük hayatımızda o ışıkların kullanılmasını sağlayabiliriz. Evet sevgili öğrenciler, böylelikle örnek yazılımızın da sonuna gelmiş olduk. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize yazılıda başarılar diliyorum.